Mega Ayaz'dan hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çöp Adam oyununu oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi. Tamam. Yükleniyor. Şimdi düşman kampını buldunuz. Şimdi biz sürü ordu yapmamız lazım bizim. Bizim bir sürü ordu yapmamız lazım. Tamam. Hemen de asker çağırmış lan, ne kadar 500 paran oldu senin. Ben hemen de madenci çağırayım bari. Oğlum bak, beni sinir etmeyin lan. Aha geliyorlar. Oğlum bana artistlik yapmayın lan. Vallahi hepinizin içinden geçerim. Lan dur. Hayır, adamlarım ölecek. Çabuk kılıçları çağır çabuk. Öl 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 ölün ölseniz lan. Tamam, biz de gidelim geriye. Tamam, oldu bu iş. Biz de ordumuzu yapalım bari. Güzelce yapıyoruz ordumuzu resmen. Güzel orduları. Ordumuz güzel olacak. Acilen hemen kılıçlarımızı yapmamız lazım. Tamam, bir tane de madenci yapalım bari. Bayağı da kılıççı yaptım la. 1, 2, 3. 3 tane de yapayım. Tamam. Şuna da basayım. Oo, hep de bütün paralarımı harcıyorum resmen var ya. Ordumu yapayım bari, ordum. Ordumu yapmam lazım benim. Acilen benim ordumu yapmam lazım.
Evet, geliyorlar. Bakalım onlarınki hiçbir şey. Biraz da okçu çağıralım hocam, değil mi? Yok, bir cadı çağıralım ha. Evet, oldu. Güzelce ordumuzu kuralım. Çünkü neyse. Güzelce ordumuzu kuralım. O cadı çağırmış mı? Daha çağırmamış. Tamam. Evet, çağırdı. Cadımızı çağırdık. Çok güzel. Sopa. Tamam. Şimdi ne çağırsak acaba? Okçu. Asker. On bayağı da şey çağırayım. Ordumuzu daha da büyük yapayım. Oho, onların daha ordusu çok küçük. Çok küçük. Bir tane daha dev çağırayım. 50 olmasın daha hemen. Şu paramız hemen 1500 olsun. Hemen bir tane de dev çağırayım. Tamam, 1500 oldu. Madenciler ne amma kazıyormuş, değil mi? Acaba ne yapsam oğlum? Hep de okçu çağırmıyorum ki ben ya. Şu 50 yapana kadar hep okçu çağırayım. Aha, dev de geldi. Tamam, oldu. Şunu 50 yapana kadar bir okçu çağırayım bari. Bas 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 bas. Oğlum madenciler birazcık hızlı olun bari. Çabuk. Oğlum ordum da bayağı güzel yapıyorum ama. Bakalım onların ordusu ne olmuş. Yani fena sayılmaz. Onların ordusu fena sayılmaz. Onların tamam. Biz de işimize bakalım.
Tamam, 4 tane daha çağırıyorum. Ya oğlum, paramız yetmeyecek, sırası mıydı? Hadi bir tane daha çağırayım. Hadi madenciler, yapın şu işi artık. Heh, tamam oldu. Şokçular da gelsin. Tam yerimi alayım bari. Değil mi? Hadi okçular, gelin gelin. Aha geldiler okçular. Bu savaş başlasın. Savaş başlasın. O da inşallah dev çağırmamıştır. Aa, dev çağırmamış. 3 tane de cadı çağırmış. Gelin bakalım. Oğlum kaçmayın lan, gelin lan buraya. Dur lan, ben niye böyle bir şey yaptım Allah aşkına. Bak bir daha kaybolursak ben adam ayarlayayım. Oy. On kuleyi yok edeceğiz. Oğlum her yer hipnotize mi oluyor ne? Oğlum ne oluyor lan? Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Oha. Oğlum daha 2035 param olmuş, haberim yok lan. Acilen şeyleri çağırmam lazım. Hadi dev çabuk çağırıl. Seni bekliyorlar. Sana ihtiyaçları var. Dev çabuk gel. Aha geliyor. Şimdi ne yapacaksınız ha? Şimdi ayvayı yemedim mi? Koş dev, koş evladım. Sana ihtiyaçları var. Eyvah, bu dev de gitti. Ne yapacağız lan biz? Hayır, para para lazım bana. Bu dev ölmesi lazım ya. Siper alın. Okçular gelin çabuk. Abi kulemiz ölecek. Abi hayır ya.
Maalesef kaybettik. Bir dahaki bölümde kazanabiliriz. Yapabiliriz. Ordumu daha da geliştireceğim. Bir sürü dev koyacağım. Ve bir sürü daha da dev koyduğumda o kuleyi yok edeceğim. Paramparça edeceğim o kuleyi. Bir dahaki bölümde işte o bölüme geçebiliriz diye biliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.